Bana kızgınsınız. Biliyorum. Hesap sormak istiyorsunuz. Haklısınız. Bana ne yaparsanız yapın ama ailemin bu işle hiçbir alakası yok. Onları karıştırmayın. Onlar
Ya onlar Allah aşkına onlar ne ya? Onlar ne? Bu nasıl bir bencillik ya? Aman ona bir şey olmasın, aman buna bir şey olmasın, aman ailem zarar görmesin biz. Biz Sumru Hanım, biz neyiz ya? Biz senin çocukların değil miyiz? Biz senin 9 ay karnında taşıyıp dünyaya getirdiğin insanlar değil miyiz biz ya?
Hani o gün var ya, o karşına çıktığımız ilk gün. Ya ben hala o günü unutamıyorum ya. Ya ben keşke ölmüş olsaydım o gün. Ya çıktık senin karşına. Biz senin çocuklarınız, terk edip gittiğin çocuklarınız diyoruz sen. Sen böyle duvar gibisin ya. İnsanda biraz annelik olur ya. Bir annelik içgüdüsü olur ama sen de yok.
Ne içgüdüsü Melek, Allah aşkına bak benim bayramlık ağzımı açtırma şimdi ya. Terk etmiş gitmiş 2 tane bebeği kundakta bırakmış. Bir de bundan annelik mi bekleyeceğiz biz?
Ya ben sizi terk etmek ister miydim? Ben sizi bırakıp gitmek ister miydim?
Ya niye gittin o zaman?
Niye gittin o zaman?
Niye? Madem istediğin gibi bir şey olmadı, madem başka bir şey oldu söyle ne yaptılar ya? Ne yaptın? Çekler silah mı dayadılar kafana senin?
Ya öyle değil, öyle değil.
Ne yaptılar bir şey? Tamam ne oldu o zaman? Başka çaldılar, kaçırdılar mı senden bizi? Allah peygamber aşkına bir şey söyle ya.
Öyle değil.
Nasıl o zaman? Nasıl o zaman? Niye gittin bir söyle ya.
Bana inanmayacaksınız.
Allah ya. Ya niye inanmayalım? Sen bir anlat. Sen bir anlat, biz bir dinleyelim, biz bir duyalım ya.
Sizin amacınız gerçeği öğrenmek değil. Bana acı çektirmek.
Allah'ım sen benim gemilerime mukayyet ol ya Rabbi. Allah'ım sen benim gemilerime mukayyet ol ya Rabbi.
Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.